Çok açım. Aa, bir hamburger. Bir tane alabilir miyim? Çok teşekkürler. Çok lezzetli görünüyor. Bugün lezzetli bir şeyiniz var mı? Ne kadar büyük bir burger, harika. İyi günler. Bugün bizim için neyiniz var? Ne kadar küçük bir şey. Bana yetmez. Aman tanrım. Roxy, bu kadar büyük bir hamburger senin için çok fazla. Paylaş bizimle. Evet Roxy, ver onu bize. O benim. Neler oluyor?
Oh la la.
Of, sadece küçük bir şişem var. Çok küçük. Benimki çok daha iyi. Vay! Vay! Roxy, başla. Lezzetli olmalı. Kapakla işim bitti. Denemeye hazırım. Hmm, gerçekten güzel ama çoktan bitti. Hey Nick, rüyada mısın? Senin sıran.
Okay.
Ah evet. Snickers'a bayılırım. Bunu nasıl buldun? Hey, ne yapıyorsun? Şimdi tepeden tırnağa kirlendim. Peki tamam. Senden intikam alacağım. Oh, içeceğim. Hepsi bitmiş. Ah April. Ha? Birinin şansı kötü gitmiş. Um, nereden başlamalı? Başla. Aa, April, kes şunu. Tamam, bir saniye. Şimdi ben de kirlendim. Durun, bir fikrim var. Anlamıyorum. Neden bu kadar çabuk bitti? Bu da ne böyle? Nick, Roxy, burada neler oluyor? Um, biz bir şey yapmadık. Yine şanslı değilim. Şuna bir bak. Vay canına, kocaman bir sakızlı solucan. Bu sadece benim. Sahip olduğum şeyle yetinmek zorundayım. Buldum. Bunun iyi bir şey olduğunu sanmıyorum. Çok iyi. Onu pompalayacağım. Böylece solucanım daha büyük olacak. Hay aksi, bir şeyler ters gitti. Hiç şaşırmadım. Şimdi de ben. Hmm, çok tatlı. Bak, <laughs> onu yine kandırdım. Gerçek bir solucana ne dersin?
Aa, yaşıyor. Anneciğim, al şunu üzerimden. Bunu yapmak istememiştim. Roxy, bunu sen yaptın değil mi? Nasıl tahmin edemedim? Bunu aranızda halledin. Ben bu lezzetli şeyle başa çıkayım. Hmm, çok lezzetli. Çatal ve bıçakla daha iyi olur. Ağız sulandıran parçalar. Evet, harika görünüyor. Harikaydı. Bu bir şaka mı? M and M şekeri. Çok ağır. April, ne düşünüyorsun? Wow! Aa, Nick, neden beni korkutuyorsun? Şimdi nasıl alacağım? Tamamdır. Bu sefer şanslısın. Hmm, nefis. Bitirdim. Roxy, çabuk dene hadi. Um, nasıl yemeliyim? Unutmayın, kankam bir cadı. Bana bu iksiri o verdi. Ne oluyor? Roxy, gittikçe küçülüyorsun. Harika değil mi? Şimdi şekerim kocaman oldu. Çok doydum. Bu mucize. Gerçi benim tatlım hala çok büyük. Aa, çok zor. Tamamdır. Böyle durumlar için her zaman bir sopam var. Korkma, nazik olacağım. Hey! Her yere kırıntılar uçuyor. Merak etme, işte bitti. Neyiniz var sizin? Ah Nick. En azından biraz paylaş. Nedir bu? Bu Hubba Bubba. Vay, çok büyük. Sizinkiler daha büyük. Çok adaletsiz. Bununla ne yapmalıyım? Zar zor görebiliyorum. Umarım doyarsın. Ha! İyi eğlenceler. Kimin diğerini yeneceğini göreceğiz. Bu arada bir fikrim var. April, saç tokanı ver. Şimdi ona ihtiyacım var. Böyle daha iyi. Artık bir elmas yüzüğüm var. Hem de el yapımı. Kime vereyim? Kesinlikle April'a değil. Roxy, bu senin için. Iıı, Nick. Her tarafı tükürükle kaplı. Çok uğraşmıştım ama.
Üzülme. Bu arada ben sakızımı yiyeyim. Hmm, daha iyi bir şey yapacağım. Sakızdan daha iyi ne olabilir ki? Şimdi göreceksin. Birkaç saniye daha. Tamamdır. Sakızdan yapılmış bir lollipopum var. Güzel değil mi? Ee, işte şöyle böyle. Anlamıyorsun Nick. Sonunda bu nefis şeyi deneyebileceğim. Hiç bu kadar çok sakız görmemiştim. Hepsini nasıl yiyeceksin? Ah hayır. Çok fazla sakız var ağzımda. Nereye gidiyorsun? Gerçekten fark eder mi? Şimdi onun bütün sakızlarını alabiliriz. Çok lezzetli. Aa! Görünüşe göre bazı sorunlar var. Hadi bir kurtarma trambolini yapalım. Umarım yumuşak bir iniş olmuştur. Bir daha asla sakız yemeyeceğim. Ne kadar küçük bir dondurma. Normal bir tane dondurma. Yuhuu! Büyük bir kavanoz dondurma. Hepiniz neye bakıyorsunuz? April, ilk sen başla. Lezzetli olacağına inanıyorum. Ondan küçük bir dondurma külahı yapacağım. Külahta daha güzel olur. Gerçekten çok iyi. Benim sıram. Bir yerlerde bir kaşık vardı. Kaşık mı? Onu ben alacağım. İşte burada. Kazayla düşürmüşüm. Olduğu gibi yemelisin. Sen çok yaramaz bir çocuksun. Her neyse, ellerimle yiyebilirim. <laughs> Roxy, çok kirlisin. Yine de önemli değil. Çünkü sıra bende. Kaşığa ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Daha havalı bir şey buldum. Saç kurutma makinesine neden ihtiyacın var? En lezzetli dondurma milkshake'ini yapacağım. Sadece bir pipete ihtiyacım var. İçebilirim. Harika görünüyor. Kesinlikle katılıyorum. Anlamıyorum. Nerede bu dondurma? Ne? Hepsi nereye gitti? Roxy, April, hepsini yediniz mi?
Ne kötü bir şans.
Fanta'ya bayılırım. Seninki dev gibi.
Ah evet. April, ilk sen başla. Nasıl açmalıyım? Açamıyorum. Biliyorum. Diş aletleri bana yardımcı olacak. Korkma, dişlerini tedavi etmeyeceğim. Ama şimdi bu kutuyu kolayca açabilirim. Tabii şişemin boyutunu etkilemeyecek. Ama yine de bir yudum alabilirim. Ah hayır, çoktan bitti. Nick, sıra sende.
Harika. Fanta benim en sevdiğim içecek. Onu daha lezzetli yapmanın yolunu biliyorum. Bir blender, Fanta ve biraz buz lazım. Hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi Fanta aromalı bir buzlu şekerim var. Ben bir dahiyim. Deneme zamanı. Hmm, bu çok havalı. İnanılmaz. Aa, beynim donuyor. Hadi Roxy, sıra sende.
Harika, ben de bekliyordum. Pipet olmadan bu kadar büyük bir kavanozla başa çıkamayacağım kesin. Hmm, bu içeceği nasıl daha iyi yapacağımı biliyorum. Bundan bir jöle yapacağım. Biraz jelatin ekleyin ve biraz çalkalayın.
Vay!
Hazır. En zor şey kaldı. Jölenin kavanozdan çıkma anı. Ah, başarısız. Daha iyi bir seçeneğim var.
Roxy, sen aklını mı kaçırdın?
Geri çekilin, atlıyorum. Ne oldu? Hay aksi. Ama jölem çok lezzetli. Bir sürü patates kızartması mı? Rüya görüyor olmalıyım. April, seninle başlayalım. Büyük bir zevkle. Patates kızartmalarını çok severim. Ama sosla daha iyi olur. Ne kadar çok o kadar iyi.
Sence bu iyi bir fikir mi?
Elbette, bu çok lezzetli.
April, çok kirlendin.
En azından patates kızartmalarından zevk aldım. Keşke daha fazla olsa.
Şimdi benim sıram. Ben de patates kızartmasını çok severim. Sadece on paketim var. Roxy çok şanslı. Ha, bir fikrim var. Hey Roxy!
Of ya! Aa! Nick, beni korkutma.
Demek istedim ki çabucak ye.
Hmm, böyle yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var.
Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksin. Büyüdüğümde mühendis olmak istiyorum. Annem yetenekli olduğumu düşünüyor. Bakın, patates kızartmasından ne kadar uzun bir kule inşa ettim.
Bir mühendis mi? Yıkım için test edelim. Dikkat, fırtına uyarısı. Yani ketçap.
Nick, yine mi saçma şakaların?
Bunlar ekşi şekerlemeler. Görünüşe göre başım belada.
Sadece bir tane olduğu için şanslıyım. Çok ekşi.
Ben ne yapacağım?
Roxy, şimdi sıra sende. Bu ekşi tada katlanmam gerekiyor. Bir fikrim var. Tüm şekerlemeleri tahtaya koyacağım. Hazırsanız geliyorum.
Hey, şeker tozları üzerimize uçuyor. Dikkat et.
İşte bu kadar. Şimdi ekşi tozum var. En sevdiğim çileği alıp içine batıracağım. Lezzetli olmalı. Aa, yine de son derece ekşi. Gülmeyi bırak Nick. Şimdi sıra sende.
Oh no! Vay, seçeneğim yok. Onu yemeliyim. Kapakla başa çıktım. Tamam, hadi hızla yapalım.
Kusacak sanırım.
Felaket, çok ekşi.
Bak, Nick'in tükürüğü masayı yakıyor. Ona yardım etmeliyiz. Biraz şeker ye Nick. Daha iyi olursun.
Bitti. Tatlının en iyi çare olduğunu hep biliyordum. Şanslısın April. Çok sayıda sosisli sandviçin var. Neyse, bir tanesi de iyidir. Hey, sosislim nerede?
What?
Yani anlamadan yedim mi? Ah hayır.
Zavallı Nick, çok şanslısın. Ben şanslıyım. Çok lezzetliler.
Çok sesli yiyorsun. Benim ekmeğim hiç lezzetli değil. Buldum.
Harika bir fikir. Tamamdır. Harika. Roxy hiç şüphelenmeden sosisli sandviçlerine birkaç damla acı sos ekleyeceğim.
Çok havalılar. Bu garip. Neden bu kadar acı? Felaket. Oh! O da neydi? Ah hayır, sosisli sandviçlerim kömüre dönüştü.
Kendine bir bak, çok komiksin. Sonunda bende sıra. Şimdi sosisli sandviçlerim kaybolacak.
Ee, üzerine bir soda içsen iyi olur.
April, karnına bir bak. Ah hayır. Mükemmel bedenim. Bu hiç iyi değil. Çocuklar, yakında döneceğim. Biraz egzersiz yapacağım. Kaybol seni kötü göbek. Vay be, çok yoruldum. April, harika görünüyorsun. Huba buba sakızı. Ve yine benim için bir tane. Vay.
Nick, seninkini çabucak aç.
Hmm, çok tatlı kokuyor. Az daha unutuyordum. Ben sakızı çok hızlı yiyebilirim. April, zamanlayıcıyı başlat. Hadi yapabilirsin. İşte oldu. Kendi rekorunu kırdın. Tebrikler.
Şimdi benim sıram. Bir saniye bekle.
Nick'e nasıl bir numara yapacağımı biliyorum. Eğlenceli olacak.
Wow!
Aa, anneciğim. Ah April, sen misin? Evet benim. <laughs>
Roxy, şimdi sıra sende. Nihayet başlamak için sabırsızlanıyorum.
Ben buna hız derim.
Lezzetli.
Roxy, patlayacaksın.
Yok ya, bak ne büyük bir balon.
Vay!
Roxy, nereye uçuyorsun?
Görünüşe göre havalandı. Hadi ona yardım edelim. Bana sakızını ver. Uh-oh. Hedefi hizalamak çok önemli.
Aa!
Umarım yumuşak bir iniş olmuştur. Hala öyle düşünüyor musun? Brokoli. Korkunç. Bundan nefret ediyorum. Dünyanın en kötü yemeği. Ah hayır. Şimdiye kadar denediğim en korkunç şey. Roxy, şimdi senin sıran. Gerçekten de tadı korkunç. Belki pişirildiğinde daha iyi olur. Kızarmış yemek çiğ yemekten her zaman daha lezzetli. Özellikle de çok pişerse. Hazır gibi görünüyorlar. Hala iğrenç kokuyor. Ve tadı da hala iğrenç.
Ne bekliyordun? Ha, ah, işte benim sıram. Hadi Nick, yapabilirsin. Çok iğrenç. Hayır, böyle yiyemiyorum. Bir brokoli kokteyli yapmaya çalışacağım. Bir şovda görmüştüm.
Bir şey unuttun.
Tamam, diyettesin diye düşündüm. Neredeyse hazır. Ah, iğrenç kokuyor. Ah, artık daha da kötü. Ya biraz baharat eklersem? Belki yardımcı olur.
Hadi iç.
Bir kere de içeceğim ve hepsi bitecek.
Sana yardım edeyim.
Hey, ne yapıyorsun? Neyse, en azından onu içmek zorunda değilim. <laughs>
Videomuzu beğenmeyi ve yeni komik mücadeleleri kaçırmamak için Olala'ya abone olmayı unutmayın.